Tekrardan selamlar herkese. Bugün e, Ice Age iki Meltdown oynuyorduk. Dün, dün bir önceki video bilmiyorum, video çektim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz bugün ona. Bir önceki videoya gitmek isterseniz e, video son şu kartlardan şurada. Şuradan ulaşabilirsiniz. Kartlar varsa eğer. Mobilse artık değişti tabii. Oradan basmanız altına falan olur. Kanala da gidebilirsiniz. Direkt kaydırın, şöyle aşağıda kanal var. Abone olabilirsiniz. Mesela bir önceki videoda söylemeyi unutmuşum. Olur öyle. Neyse. Şimdi oyuna dönelim. Heh, evet. Ee, en son ta yerden taş topluyoruz şu an. Ben şunu keşfetmiştim. Tava basınca böyle bayağı şey yapıyorsun. Nişan alıyorsun. Heh, diyor ki böyle yapıyoruz. Şöyle. He, zor iş be. Yanma, kurt var. Bana geliyor, bana geliyor. Ses kasıyor. Ha, gel bak. Tak. Olmadı. Tak. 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 Hoş. Bu. Aa! Kokla baba, ne var burada? Eyvallah abi. Hemen şunları toplayalım. Gelme gelme. Şaka yaptım ki, şaka yaptım ki. Burada bir şey var mı diye bakıyorum da bir yandan. Git git. Bu ne? Kır. Ver cam mı? Ver ver. Hada. Tak hadi lan. Ben kaça kaçamadım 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 kaçamadım. Heh. Tamam, kestik onu, sorun yok. Devam. Ne diyor bu? Tamam. Tava basıp nişan alabilirsin diyor, onu ben keşfettim zaten. Ama olmuyormuş. Allah Allah. Welcome to the Bats Cave. Uh, the bats aren't here right now. Try returning to this side once bats come to roost. Ara sahne geldi. Ee, yarasalar burada değil, gelince bir daha gel falan bir şeyler dedi işte. Muhtemelen şi- şimdi yarasalar gelir. Sonra biz geri döneriz. Ne oluyor abi? Aynen. Oha! Ne yaptık abi ya?
Oh, bats! Are those vampire bats? Oh!
Yarasalar bunlar, vampir yarasalar mı? Ah dedi. Ha, bu yarasalardan korkuyor. Biz bu yarasaları ona götüreceğiz gibi.
Hangisindeyse onu bul diyor. Tamam abi. Ben de bir su içeyim şuradan. Abi içemiyor muyuz? Bu abi. Bu. Eyvallah. Biraz hayvan gibi içtim ama kusura bakmayın. Hadi hangisi bilmiyorum. Yine ortadaki ya. Öf. Bu sefer sağdakinde. Kolay lan bu zaten çocuk oyunu.
Ugh! Ooh! Ow! Nasty pointy teeth, sharp claws. Ah!
Aynen kaçırdık onu. Yanlış oldu. Taş atmayalım. Hop şunları. Abi yere inmeden şöyle hemen ha. Hadi gidelim. Oyunun başında da bin puan toplama ne gibisinden bir şey diyorlardı. Ona da uğraşıyorum birazcık. Ya hadi lan oradan. Gel baba. Tak. Olmadı. Tak. Hadi. Beyblade gibi. Yanma abi, niye kükrüyorsun ya? Ben buradan ben kaçar. Bunlar beni yakalayamaz bu arada ya. Da hadi. Burada bir şey var. Burada değil. Aa! Burada bir şey var. Ya baba. Öleceğiz şimdi ayaküstü. Tamam ya, yeter bu kadar can. Bir ses var ama. Ya neymiş bu ya? Öleceğiz gideceğiz. Gel lan gel. Gelme lan, şaka yaptık. Çok canımı götürdüm. Tamam diyor ki işte bazı yerler şöyle tutunup çıkabilirsin diyor.
Ow!
Ha, kaplumbağa buydu.
Hey, watch it. Don't make me mad.
Ben hemen şurada bir suya gireyim bakalım ne var ne yok. Kurt gene uyandı bak. Kolaydı. Şuradan bir gelme işte. Gelme hop hadi. Daha buradan geçemiyoruz galiba. İnşallah geri dönebiliyoruzdur. Çünkü ben orada daha durmak istiyorum. Biraz hızlı oldu. <laughs> Yani tamamdır peki. Düşündüğüm gibi olmadı ama olsun. Anladım abi. Anladım abi. Aynen. Hop hadi köyüne. Şunu ver lütfen hadi. Acele etsek yaz. Bu mu yani şimdi oynayacak? Bu, bu mu? Can lazım abi, bu kutup ayısı var oğlum. Gelme abi, gerek yok. Ses geliyor arkadan. Hop hadi. Aynen bonus feature açmışız. İyi oldu. Güzel oldu da. Hadi. Heh. Tamam bunu da indirdik abi. Tamam bin topladım zaten, artık gerek yok. He, daha buraya geldik. Orada şey gördüm, bir çıkış gördüm. Ama ne haber? Meyve vardı orada, gördüm de bilerek almayacağım. Seri seri hop hadi. Hop hadi. Ben bayağıdır taş atmıyorum bu arada ya. Tamamdır abi, çıkalım. Hadi hadi. Tam burada oyun gitmişti. Evet hatırladım.
Step right up, folks. Step right up and gamble your winter food supply for the chance of winning something special at Fast Tony's Penguin Bowl-O-Rama.
Hadi bismillah.
Aha! Now you look like the gambling type. I know what you're thinking. I couldn't have anything you want, right? Well, what about this? Thought so.
Oy bu abi bu bu bu.
Well, away you go, and good luck.
Bu. Ustam be. He diyor ki yüksek skor yap abi benden. Uy izle izle hareketi. Hadi be. Tam strike atıyorduk he. Geç abi tamam işte. Bak. Tık. Nasıl ya? İnşallah bu arada şunun sesi çok gelmiyordur. Şurada şey var ama. Tak. Tak. Oy kafi kafi. Bak bak. Tık. Wow wow wow. Hadi hadi. Yes be. Strike attık. Çat. Gene ilk turun aynısı oldu ya. Çok döndürdüm. Diğer tarafta durdursaydım böyle şey olurdu. Aha aha. Hadi. Yes be. Bir strike daha. Bu bunu şey yapmayın çok. Bu şey elim kaydı. <laughs> Elim kaydı. Yeter yeter olsun. Tık tık yapacağız değil mi şimdi? Tık tık. Yine yeterli ya. iki tane kaldı olsun. Hadi be. Çok kötü attım. Olsun, güzel yaptık. Şimdi bir şey deneyeceğim. Denemedim ama olsun, çok güzel attım. Denemedim ama güzel attım. Olmuyormuş. Ha. Ya da ya ben yavaş bastım.
Olmuyormuş, tamam, olmuyormuş. Tık tık yapacağım hemen tam ortada kalacak diye düşündüm de olmuyor. yüz on dört yaptık baba, yetiyor mu? Yetsin be. Kazandık, temiz. Allah'ım lütfen çökmesin.
Oh, I didn't see that coming. You've been practicing, right? Well, you're just plain lucky.
Bunun geldiğini görmedim. Şey yapıyorsun değil mi?
Well, here's that nut.
Ha, ay. Ee?
What? You thought you were getting a golden nut?
E, herhalde lan.
You gotta be crazy. They're rare as gold nuts. Well, I doubt someone like you will ever get their hands on one of those.
Aa. Sana vermem öyle bir şey. Çok nadir onlar diyor.
Wow, it didn't look so high from down there.
Bu da oyunun başına şey demişti ya.
<laughs> Help. Well, here goes nothing.
Kaydırağa gideceğim falan işte. Ne oldu ne oldu? He aynen, kızları etkilemek için işte gideceğim demiş. yedi bin puan al diyor. Alalım abi de nasıl oynayacağımı söyle senin keşke başta. Bir, bu mu abi? Tamam ya, kolay. Ben doğuştan kayakçıyım oğlum. Doğuştan kayakçı. Çok hızlı ama çok hızlı ki ben ne yapıyorum? Çok hızlı. Bak bir sağ bir sol bir sağ tak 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 tak. Rainbow Six Siege tarzı hadi. Bu mu abi?
I'm good.
Herhalde ben yönetiyorum seni. Evet evet çok iyi, mükemmel, aynen. Aynen öyle.
Whoa.
Tabi. Tamam ya, burası sakiniz şu an. Sakin, sakiniz. Bu, bu. Gene event. Sağ sol yukarı aşağı.
Check me out, ladies.
Tamamdır. yedi binin üstünü yaptık. Kolay. Hop. Tertemiz. Kızları etkiledik.
Oh.
Aynen. Güzel etkiledik. Ekran niye yapıldı lan?
Oy.
That's right, I'm a player. Ow! Ow.
Lan, tamam lan.
Ow! Ow!
<laughs> Kaç kere kafasını çarptın demin elemana. Ben bir sustum burada ama. on bir bin üç yüz doksan beş. Bize yedi bin üstü demişti zaten.
Wow. Now that was impressive.
Herhalde.
Couldn't have done it better myself.
Hadi lan orada.
You know, Sid, I think you've proven yourself.
Absolutely. You the man.
Eyvallah ciğerim. He, karlı yerlerden çıktık gibi. Bozayı falan var artık. Kaç dakika? on yedi dakika video bence kafi. Hem iki tane etkinlik gördük bu sefer. Anlar, bu videoluk da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sefer unutmayacağım. Kanala eğer beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Değiştirmek istediğiniz yönler varsa aşağıya yorum atabilirsiniz aynı şekilde. Ee, bir önceki videoya veya daha sonraki videolara gitmek istiyorsanız işte şurada bir tane şurada bir tane video çıktı. Artık hangisi bilmiyorum. Burada kanalım var. Direkt oradan videolara ulaşabilirsiniz. Şurada kartlar var. Orada belki oynatma listesini koymuşumdur. Emin değilim. Ama olabilir işte şurada. E, telefondaysanız falan bilmiyorum işte. Aşağıdan abone olun dedik zaten. E, bir şey kalmadı ya, tamam mı? Görüşürüz, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aynı kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşçakalın. Oyunu açtım lan yanlışlıkla videoyu <laughs> kapatacağım diye.